Evet, denek dişi on sekiz ila yirmi yaşlarında görünüyor. Dilaudid normal insan dozunun altı katında etki gösterdi. Vücut ısısı kırk bir santigrat derece, nabız dakikada iki yüz civarı, solunumu hızlı, P A sıfır iki normalin yüzde üç yüz üzerinde. Göz bebekleri tamamen açık. Işığa tepki vermiyor. Ultraviyole ışığa aşırı tepki. Semptomlar ve doku örnekleri deneyin virüse sahip olduğunu gösteriyor. Aşı testi. G A serisi serum üç yüz doksan bir, bileşim altı. İnsan testi başlıyor. Solunum yavaşlıyor. Nabız yüz doksan. Vücut ısısı kırk buçuk, kırk ve giderek düşüyor. Başarmış olabiliriz.
G A serisi serum üç yüz doksan bir, bileşim altı. İnsanlarda etkisiz. Tanrım. Bu deneyle ilgili test sonuçları altı ayrı sabit diske kaydedildi. Hala tedavi yok. bin birinci gün.